Merhabalar sevgili New Look kanalı takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte teknolojik ürün tanıtacağımızı söylemiştik her zaman için. Ama çeşit belirtmemiştik. Bugün çeşidimiz fritöz olacak. Sinbo ürünlerinden S D F otuz sekiz otuz iki numaralı ürünümüz burada. Benim bunu seçme nedenim kazan kapaklı olması. Gerçekten hoş bir görüntüsü var, sizlere tavsiye ederim. üç dört kişilik bir aile için idealdir. Yani, e, içine sığan, zaten bir buçuk litrelik bir kapasitesi var, yağ kapasitesi. Bundan da bahsedeyim. yüz doksan dereceye kadar ayarlanabilir termostat ayarı var. Üzerinde kırmızı yeşil ışık var. Bunlardan da bahsettikten sonra kutumuzu açmaya geçelim. Kutumuzu açalım. Bu şekilde açtığımız zaman ilk karşılayan bizi kazan kapaklı kazanın kapağı oluyor. Burada, e, kullanım kılavuzu, şurada imzalı garanti belgesi. Bunu şöyle bir köşeye alacağım. Burada size bahsetmiş olduğum gibi kapak. Burada da deliği var. E, delik ne işe yarıyor derseniz şurada zaten, e, göstermişler. Hava çıksın diye. Bunu da şuraya alacağım. Ya da şuraya alayım, düşmesin. Buradan açtığımız zaman süzgecimiz çıkıyor. Buna kızartma koyuyorsunuz. Bunun da tabii bir kulpu var. Kulpları geçirmek için yer yapmışlar şu şekilde. Şuradan pardon. Bu şekilde buraya geçirebiliyorsunuz. Şuralara geçirebiliyorsunuz. Bu böyle oluyor. Bunu da kenara alıyorum. Ürünümüzü kutusundan çıkaracağım. Biraz sıkıştırmışlar herhalde. Ürünümüz bu şekilde. Şunu kenara alayım. Ürün böyle. Şurada da görmüş olduğunuz üzere yüz doksan dereceye kadar ayarlanabilen termostat ayarı. Üzerinde pişirmek istediğiniz, e, kızartma mesela, onu ne kadar ayarda pişirmeniz gerektiği yazıyor. Mesela bakacak olursak burada, e, kızartmanın, balığın gibi şeylerin yazmışlar hepsini. Bunu şimdilik şey yapacağım. Ürünün kullanmanın gerektiğini, kullanma önerilerinden bahsedeceğim sizlere. Ee, şu an bahsedeceğim. Ee, size az önce de söylemiş olduğum üzere bir buçuk litre yağ haznesi olduğundan bahsetmiştim. Şurasının yanmaz yapışmaz bir yağ haznesi bulunmakta. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi yüz doksan dereceye kadar termostat ayarı var. Buraları paslanmaz çelik gövdeden yapılmış.
Bu da metal kızartma sepeti. Isıya dayanıklı kızartma sepeti sapı. Bunu koyduğunuzda elleyemediğiniz zamanlar olmuştur ille. Yani yemek pişirirken kaşık ısındığı olmuştur. Ama bu böyle olmuyor. Bunu da ısınmaz yapmışlar. Güzel bir şey olmuş. Bu da ısıya dayanıklı temperli cammış. Güç göstergesinde ve ısınma ışığı. Fazla ışın ısındığında şu ışıklardan bir tanesi yanıyor olması gerek. Bulaşık makinesine girebilir kapak, e, hazne, yani bu girebiliyormuş. Kaymayan ayakları varmış. Tabi gidebiliyor ama yani normalde kaymaz bu herhalde. Şimdi içine ürünü koyduğunuzu farz ederekten tabii sizlere onu da göstereceğim. Ne kadar patates aldığını veya nasıl kızartma bir şekli olduğundan onları da size anlatacağım göster yani şeyli olarak. Biraz koyduğunuzu farz ederek bir şeyler anlatmak istiyorum. Koyduğunuzda şuradaki yeşil kontrol lambası yanacağını söylüyor. E, istenilen sıcaklığa geldiğinde yeşil kontrol lambası sönüyormuş. Kapağını aç, açtığımızda e, kızartılacak malzemeler sepetin içine koyuyoruz. Genelde sepetle yapıyorlar ama ben sepet tercih etmiyorum. Çünkü sepet koyduğumuzda bana göre ama size göre değişiklik gösterebilir. Ben yağı fazla koyduğumu düşünüyorum. Siz isterseniz sepet kullanmayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Yeşil kontrol lambası kızartma işlemi sırasında yanıp söner. Bu normal bir şey. Şaşırmayın arkadaşlar. Yani bozuldu falan gibi alan veriyor sanmayın. Normalmiş. Sizlere söylemiş olduğum gibi bir miktar patates getirdim. Nasıl kızarttığını göreceğiz. İlk başta fişini takıp geliyorum ben. Arkadaşlar e, getirdim. İçine iki buçuk kepçe yağ koydum. Sizin kepçenize göre değişiklik gösterebilir. Bakın isterseniz. Bu şekilde görünüyor mu bilmiyorum. Bunu kapatıyoruz. Yağın ısınmasını bekliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere bunu da içine yerleştirmedim. Size neden yerleştirmediğimi de söylemiştim. Yağın ısınmasını bekliyoruz. Yağ ısınınca atacağız içine. Şu an yağımız yandı. Yani yandı anlamında. Bunu açtığımız zaman görmüş olduğunuz buharlar çıkıyor. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Ben şimdi kızartmalarımızı atacağım. Gördüğünüz üzere yağımız yalnız e, cızırdadı. Hepsini koyacağım. Biraz karıştırıyorum. Kızartmamız olduğu zaman sizlere göstereceğiz. Kapağımızı da kapatıyoruz. Bekliyoruz. Arkadaşlar bir on dakika durduk. Kızartmalarımız pişti. Çıkaralım. Gördüğünüz üzere çok güzel pişirmiş.
Ee, siz isterseniz kullanırken e, farklı bir kaşık kullanın. Dibini çizmemek amaçlı. Böyle. İçinde kalıntı bırakmamanız gerektiği kullanma kılavuzunda yazıyor. Buna dikkat edin. Görmüş olduğunuz üzere kızartmalarımız çok güzel piştiler. Çıtır çıtır olmuşlar. Gerçekten çok beğendiğim bir ürün. Sizlerin de almasını tavsiye ederim. Arkadaşlar bugünkü bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.